Bir insan eşiyle unutarak cinsel ilişkiye girdiğinde oruçluysa orucu bozulur mu? Alimler arasında ihtilaf var. Hanefiler ve Şafiiler orucun bozulmadığını, kefaret veya kaza gerekmeyeceğini söylediler. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem unutarak yiyen veya içen orucunu bozmaz demiştir. İkinci görüş ise Maliki mezhebi ve İmam Ahmed'in bir rivayeti. Onlar orucun bozulduğunu ve kaza edilmesi gerektiğini ancak kefaretin gerekmediğini söylediler. Yani unutarak cinsel ilişkiye girildiğinde orucu bozulur ve kaza gerekir ama kefaret gerekmez. Çünkü Allah Teala oruçları akşama kadar tamamlayın demiştir ve bu kişi orucunu tamamlamamıştır. Bu durumda o günün kazasını yapması gerekir ama büyük kefaret gerekmez. Cinsel ilişki ve diğer şeylerin orucu bozduğunu anlattık. Birinci görüş bu. İkinci görüş Maliki mezhebi ve İmam Ahmed'in rivayeti. Onlar orucun bozulduğunu, kaza gerektiğini, kefaret gerekmediğini söylediler. Unutarak cinsel ilişkiye girildiğinde oruç bozulur, kaza gerekir, kefaret gerekmez. Allah Teala oruçları akşama kadar tamamlayın dedi. Bu kişi oruç bozulur ve kaza edilmesi gerekir, kefaret gerekmez. O günün kazasını yapması gerekir, kefaret gerekmez. Hanbeliler ve İmam Malik'in bir rivayetine göre unutarak cinsel ilişkiye girdiğinde oruç bozulur, hem kaza hem de kefaret gerekir. Bu hadis sahihtir. Günah ümmetimden kaldırılmıştır. Bu durumda kaza etmesi gerekir ama kefaret gerekmez. Ancak Hanbeliler mezheplerine göre ve İmam Malik'in bir rivayetine göre unutarak cinsel ilişkiye girdiğinde orucu bozulur ve hem kaza hem de kefaret gerekir. Neden? Onlar Ramazan günü eşini cinsel ilişkiye giren adamın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kefaretle yükümlü tutulduğunu söylediler. Peygamber Efendimiz ona kefaretini ver dedi ve ona eşinle cinsel ilişkiye girdiğin için kefaret vermen gerekir demedi. Eğer durum farklı olsaydı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu sorardı veya açıklama yapardı. Ondan yani burada Peygamber Efendimiz bir adamın Ramazan günü unutarak eşisiyle ilişkiye girdiğini belirtmiştir. Peygamber Efendimiz bir cariye azat et demiştir. Dediler ki ona eşinle cinsel ilişkiye girerken kasıtlı mıydın yoksa unutarak mı diye sormadı. Durum farklı olsaydı ondan açıklama isterdi. Bu hususta detay vermediği için bu unutarak veya bilerek karısıyla cinsel ilişkiye giren erkeğin necis olmasının farz olduğuna delalet eder. Fakat ilk söz doğrudur ve bu Hanefi ve Şafiilerin görüşüdür. Hanbelilere göre bir rivayettir.
Eğer bir insan eşiyle unutarak cinsel ilişkiye girdiyse bu durum yeme ve içme ile benzerlik gösterir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Kim unutarak yer veya içerse Allah da ona yedirmiş ve içirmiştir. Bu durumda orucu geçerli olur ve ne kaza ne de kefaret gerektirir. Çünkü kefaretin şeriat tarafından belirlenmiş olması gerekir ve şeriat kasıtlı olanla unutan arasında hükümde ayrım yapmıştır. Bu nedenle unutan birine kefaret gerekmez. Kefaret orucu kasıtlı olarak bozan kişiye aittir. Unutan kişi için ise yeme, içme veya cinsel ilişki gibi durumlarda hiçbir şey yoktur. Bu durumda insanların üzerinde hiçbir şey yoktur. İster unutarak yesin, ister içsin, ister unutarak cinsel ilişkiye girsin. Allah en iyi bilendir.